Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir tarih serisi oluşturmak hem hafta içi olacak, ayrıca belirtilen bir tarih aralığı dışında olacak. Yani iş gününün yaptığı şeyi yapacağız. Daha özel bir kullanım söz konusu olabilir. Şimdi bakınız burada öncelikle varsa bunları bir atlasın. Sonra da haftanın gününü kullanarak, biliyorsunuz haftanın 7 gününden tarihin kaçıncı gün olduğunu söylüyordu. Pazarı varsayım 1'di. Cuma ise 3 atla, cumartesi 2 atla, değilse bir gün atla diyerekten bu işi yapıyoruz. O zaman önce hemen eğerimize ve eğer sayımıza giderek if ve count if'i kullanıyoruz. Eğer say arkadaşlar ilerledim. Şimdi şu tatil aralığı işte neyse bütün bayramlar, seyranlar eklenebilir. Da var mı bizim tarihimiz? Bir ona bakacağız. Tabii onun bir ekleyerek gideceğiz. Varsa yani eşittir bir anlamında olacak. O zaman bu tarihe o tarihe 2 ekliyoruz. Atlıyoruz. Sonra da klasik bizim eğer haftanın günü, ondan sonra buna bakıyoruz arkadaşlar, eşittir 6 ise yani cuma anlamına geliyor. A1'e artı 3 ekle. Devam ediyoruz. Aslında şöyle kopyalayabiliriz. Tehlikeli de olsa risk alalım. Ondan sonra 6 ise 3 eklemiştik. Cumartesi ise yani 7 ise 2 ekle. Diğer durumlarda da arkadaşlar 1 ekle şeklinde olacak. A1 artı 1. Evet, bu kadar. Kapatıyoruz problem yoksa. Şu anda verilerimiz artacak. Artı tatiller de bakın atlanmış olacak. Yine de bakalım metne çevirden hangi günleri üretmişiz. Kontrol edelim her zaman Excel'de yaptıklarımızı arkadaşlar. Hatalar bizde de olabilir.